Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Bugün ikinci ünite, 6. sınıf ikinci ünite. Tam sayılar, tam sayıları tanıma, mutlak değer, sayı doğrusunda gösterme gibi konular işleyeceğiz. Şimdi öncelikle tam sayı dediğimizde sembolümüzün ne olduğunu da bilmemiz gerekiyor tabii ki. Tam sayılar diyoruz ve sembolü Z harfiyle gösteriliyor. Tabii ki karışmaması için şöyle bir işaret koyuyoruz. Şimdi bizim bildiğimiz gibi tam sayılar bir sayı doğrusunda gösterirsek, biz hep sıfır bildiğimiz için sıfırdan şöyle bir işaret koyuyoruz. Sağ tarafa doğru ve sol tarafa doğru gidiyor. Biliyorsunuz sayı doğrusunda sayılar sağa doğru artar, sola doğru ise azalır. Sola doğru azalır. Bizim şu ana kadar gördüğümüz sayılar pozitif sayılardı. Ancak örneğin asansöre bindiğinizde -1, -2 tuşlarını görebilirsiniz. Ya da bir alışveriş merkezine gittiğinde, asansöre bindiğinde yine aynı şekilde görebilirsiniz. Ya da hava durumu sunarken spiker sıfırın altında 5 derece, 2 derece gibi ifadeler gösteriyor. İşte bu eksi sembolümüz sıfırın altında olduğunu, sıfırın altında. Ya da işte dalgıç 100 metreye dalıyor dediğinde onu gösterirken yine denizin altı, denizin altında, deniz seviyesinin altında. Bu da zemin gibi kabul ediyoruz. Şimdi sayı doğrusuna yerleştirirken de şu şekilde yerleştiriyoruz. Tabii ki artık negatif sayılar olduğunu da bileceğiz. 1, 2, 3 diye sağa doğru giderken sola doğru da -1, -2 ve nokta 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 diye gidecek. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. En büyük negatif tam sayı dediğimizde en büyük negatif tam sayı dediğimizde hemen sayı doğrusunda bakıyorum. Sıfıra en yakın olan, yani en sağdaki negatif sayı en büyüktür. Yani -1'dir. Çünkü sayı doğrusunda sayılar sağa doğru artıyordu. Şimdi bakıyorum hemen sayı doğrusunu çizdiğimde Eksi 2 şurada olsun. Eksi 1 burada olsun. 0 da burada olsun. Dikkat ederseniz araları eşit büyüklükte çiziyorum. Bu bizim için önemli. Şimdi eksi 2 mi daha sağda? Eksi 1 mi? Buna bakıyorsunuz. En büyük burada tabii ki eksi 1. Sağda olduğu için eksi 1 daha büyük. Şimdi negatif sayıları kullanırken biz birçok gösterimde var. Hava durumu demiştik. Hemen onu gösterelim. Bakın burada Rusya Moskova'nın hava durumunu almışız. Dikkat ederse bugün eksi 11 demiş. Bu ne demek? Sıfırın altında 11 derece. Yani ben sayı doğrusu çiziyorum ama bu sefer de dikey bir sayı doğrusu çizelim. Sıfırı yerleştiriyorum şuraya. Sıfırın altında eksi 11'e geliyor. Şimdi hava eksi 11 dereceyken bir de eksi 1 dereceyken soğuklukları var. Yani bizim için eksi 1 tabii ki daha az, daha düşük bir soğukluk değil. Eksi 11 daha düşük. Düştüğü için zaten soğuyor. Yukarıya doğru ısınıyor dikkat ederseniz. Eksi 1, 1 derece, 2 derece, 5 derece gibi gidiyor. Şimdi 5 derece mi daha sıcak? Eksi 1 derece mi? Tabii ki 5 derece. Eksi 11 derece mi daha sıcak? Eksi 1 derece mi? Tabii ki eksi 1 derece. Çünkü eksi 1, eksi 11'in daha üstünde. Dikkat ederseniz bakın hep gösterilmiş. Eksi 3, eksi 11 derece. Yani bu sadece sıfırın altında olduğunu gösteriyor. Başka bir anlam ifade etmiyor bizim için. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi sayı doğrusunda yine en büyük iki basamaklı negatif tam sayıya bir bakalım. En küçük iki basamaklı negatif tam sayı, bunlara bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bir sayı doğrusu çizdiğinizde sıfır istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Biz genelde yani eskiden şunun başlangıç noktası olan şuraya falan yazıyorduk. Ama önemli değil. İstediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Mesela ben şuraya yerleştirmek istiyorum. Sıfırı yazdım. Şimdi her bir aralık, her iki aralığa ben bir beşer birim gitsin diyelim. Eksi 5, eksi 10, eksi 15 diye gidecek. Yine bu tarafa doğru da 5, 10, şuraya yapacağız. 15 diye gidecek. Şimdi arkadaşlar burada iki basamaklı en büyük negatif tam sayı. Hemen yazalım. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı nedir? Tabii ki göründüğü üzere bakın. Eksi 10, eksi 11. Mesela şurada da eksi 11 olsun. Şimdi eksi 10 mu daha sağda, eksi 11 mi? Ona bakıyorsunuz. Eksi 10. O zaman en büyük bu. Eksi 10'dur. Şimdi bakın. Şöyle söylediğimde iki basamaklı En küçük tam sayı dediğimizde, şimdi arkadaşlar burada tam sayı dediğim an artık biz şunu bileceğiz. Eksiler de var. Sadece pozitif sayıları düşünemeyiz yani. Bundan dolayı ne yapacağız? Tüm sayıları düşüneceğim. En küçük tam sayı, iki basamaklı en küçük tam sayı eksi 99'a kadar gidecek. Sayı doğrusunda eksi 99. Neden? Hemen şöyle bir modelleme yaparsak. Şurası eksi 98 olsun. Eksi 99 olsun. Şurası da o zaman eksi 100 olacak. Şimdi sola doğru gittiğim için küçüldüğü için eksi 99 en solda iki basamaklı olan ve en solda olan sayımız eksi 99. Tabii sıfırı da şurada bir yere şöyle yerleştirebiliriz. Bu şu an için önemli değil. Şöyle yaptık. Devam ediyoruz. Peki o halde iki basamaklı rakamları farklı dersen. Şimdi iki basamaklı rakamları tekrarsız diye de kullanabiliyor bazı kaynaklar. Rakamları tekrarsız yani rakamları farklı anlamı taşıyor arkadaşlar. Rakamları farklı. En küçük tam sayı diyorum. Bakın artık negatif dememe de gerek yok. Belirtmeme gerek yok. Negatif tam sayı dediğimde tam sayı dediğimde en küçük negatifleri düşüneceğiz. Şimdi eksi 99'lu rakamları farklı olduğu için de eksi 98 diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bazı ifadeler var. Bunları artı ya da eksiyle ifade edeceğiz. Şimdi borcum var dediği için bu bizim için eksi 10'la gösterilebilir. İki adım ileri git dediğimde 2. Şimdi artı diye yazmama gerek yok. Sadece 2 diye belirtmem yeterli. 1000 metre yüksekten uçuyor arkadaşlar. Zemini sıfır kabul ettiğimizde 1000 metre tabii ki üst tarafta olacak. Artı 1000 ya da 1000 diyebiliriz. Derinliği 3 metre dediği için havuzun derinliği, havuzun yüzeyi zemindir. Alt tarafında eksi olarak kabul edeceğim. 40 lira zarar ettiği için dalgıç denizin 140 metre altında deniz seviyesinin yani denizin 140 metre altındadır. Eksi 140 diye söyleyeceğiz. Hava sıcaklığı 25 ise sadece 25. Eğer hava sıcaklığı sıfırın altında 25 deseydi, sıfırın altında 25 deseydi de eksi 25 ile gösterecektik. Sınavdaki soruların 10'unu doğru yaptım. Yani bu benim için artı 10. Otopark zeminin eksi ikinci zeminin iki kat altındadır demiş. Evet, eksi ikinci kat oluyor o zaman. İki tanesini yanlış yaptım. Bu şekilde gösterebiliyoruz arkadaşlar.
Burada ise sayı doğrusunda gösterme var. Hemen kendimiz yerleştirelim. Mesela B'yi yapalım. Burada 0'ı dediğim gibi istediğiniz yere yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi eksi 10'a kadar gideceğim. Diğer tarafta da 6'ya kadar gideceğim. Yani pozitif olan tam sayılarda. Yani sayı doğrusunda gösterdiğimde 0'dan sonrası pozitif. Z artıyla da gösterilebilir. Pozitif tam sayılar diyorum. Pozitif tam sayı. Yine bu tarafı gösterdiğimde negatif tam sayılar. Z eksiyle de gösterilebilir. Negatif tam sayılar. 0 ne artı ne eksi bir sayıdır. Bundan dolayı onun herhangi bir işareti yoktur diye kabul ediyoruz arkadaşlar. Şimdi eksi 10 dediğimizde gösterelim. Şöyle eksi 1, eksi 2 dediği için eksi 2'yi yazıyorum. Eksi 3, onu da yazıyoruz. Şöyle şuraya yazalım. Eksi 4, eksi 5 yok. Eksi 6, eksi 7, eksi 8, eksi 9 ve eksi 10. Yine pozitif sayılardan da birer birer bakın birimlere eşit büyüklükte çiziyorum. Yani şunlar aynı. Farklı çizersek o zaman sayı doğrusunda yanlış çizmiş oluruz. Şimdi bakıyorum 1, 2, 2, 3, 4 de yok. 5 var. 5'i yazıyorum. Ve bir de 6'yı yazarak bitiriyorum. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Güzelce yerleştirebilirsiniz. Zaten bunlar çok da zor değil. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı dediğimde de eksi 10'u göstereceğimizi unutmuyoruz. Peki 3 basamaklı deseydim, 3 basamaklı en küçük dersem düşünüyorum. Eksi 999 değil mi? Neden? Çünkü en soldaki 1000'den önce, yani 4 basamaklı 1000 sayısından önce yazılan en soldaki 3 basamaklı sayı eksi 999. Sayı doğrusunu yerleştirdiğinizde arkadaşlar hata yapmazsınız. Evet, buradaki sorumuzda da diyor ki harflerle gösterilen noktalara karşı gelen tam sayılar yazın. Şimdi dikkat ederseniz 0 ile 4'ü yerleştirmiş. Şimdi 0 ile 4'ü yerleştirdiğinde burada 0 ile 4 2 birim. Yani her bir birim arası, yani şuraya ve şurası ikişer ikişer artmış demektir. Çünkü buradan buraya kadar 4 artmış ve bu 2 birime gelmiş. 4'ü 2'ye böldüğümde her bir birim arasının 2 santim ya da 2 birim olarak kabul edildiği görülmüş. O zaman 2, 4, 6 olacak C noktası. 0 ise eksi 2, eksi 4, eksi 6 da yine A noktasına yerleştirmiş olacağız. Yine aynı mantıkla B'ye bakalım. Şimdi burada 0 ile 9 arası 3 parçaya bölünmüş. Her bir parça demek ki 3 olacak. Çünkü 9 birim 3 ise 6 olacak yani. Şöyle silelim. O zaman bu tarafa doğru eksi 3, eksi 6, eksi 9, eksi 12 ve eksi 15'e denk gelecek. P eksi 15, R eksi 9, S de eksi 3 olacak. Burada mühim olan şunu bilebilmek. 0 ile 9 arası 3 parçaya ayrılmış. 3 parça dedim şu eşit parçalardan 1, ikinci ve üçüncü parça. Bu 9 birimse bir tanesi 9 3'e bölersem 3 birim olarak karşımıza çıkacak. Şimdi ise sıralamaya geldik arkadaşlar. Sıralamada şuna bakıyorsunuz. Hemen şurada bağımsız bir örnek verelim. 2 ve eksi 1'i kıyaslayalım. Şimdi 2 ve eksi 1'i kıyaslarken hemen bir sayı doğrusu çiziyorum. 2 ve eksi 1'i kıyaslayacağım. Şimdi sayı doğrusunda bir yere 0 yerleştiriyorum. İstediğiniz bir yere yerleştirebilirsiniz. Şurası eksi 1 olsun. 2 birimi 1 kabul ediyorum. Şurası 1, burası da 2 olacak. Şimdi hemen bakıyorum. Hangisi sağda? Eksi 1 mi 2 mi? Eksi 1 mi 2 mi? 2 daha sağda tabii ki. O zaman 2 eksi 1'den büyük. Zaten 2 pozitif bir sayı. Eksi 1 de negatif bir sayı. Sıfırın altında yani solunda demek. Sıfırın altında sıfırın solundaymış. O zaman tabii ki eksi 1 küçüktür 2 diyoruz. Hocam eksi 2 ile eksi 3'ü bir kıyaslayalım. Tabii ki onu da yapalım. Şimdi aynı şekilde hemen bir sayı doğrusu daha çiziyorum buraya. Hemen çiziyorum arkadaşlar. Şimdi 0 yine şuraya koyalım. Çünkü pozitif sayı olmayacağı için 0'ı buraya koyup sol tarafta daha rahat işlem yapabilelim. Eksi 1, eksi 2, eksi 3. Şimdi baktığımda arkadaşlar eksi 2 mi daha sağda, eksi 3 mü? Eksi 2 ile eksi 2 de burada. Sağdaki daha büyük olduğu için şöyle. Demek ki eksi 3 küçüktür eksi 2 yazacağız. Negatif sayılarda pozitifmiş gibi düşünüp ters düşünebilirsiniz. Normalde nedir? 3 2'den büyüktür ancak eksi olduğu için işareti ters çevirip bu şekilde yönünü değiştirebilirim. Bu da bir seçenek. Şimdi soldaki işlemlerimizi bir yapalım beraber. Anlamadıklarımızı burada sağda sayı doğrusuna yerleştirerek yapacağız. Şimdi 9 ve eksi 7. 9 zaten pozitif bir sayı olduğu için 7'den eksi 7'den zaten daha büyük bir sıkıntı yok. Şimdi eksi 6 ve eksi 7 hemen karıştırdığımızı düşünelim. Şuraya hemen bir sayı doğrusu. Şimdi sıfırdan geliyordum. Eksi 5, eksi 6, eksi 7 diye gidiyor. Ben bunu biliyorum. O zaman eksi 6 daha sağda olduğu için kesinlikle daha büyük olacak.
Ya da dediğim gibi pozitifmiş gibi düşünüp 8, 12, normalde 12 daha büyük ama eksi olduğu için daha küçük oluyor. 49, 51 normalde 51 daha büyük ama negatif olduğu için daha küçük olacak. Zaten eksi 49 sağ tarafta yazacağım. Eksi 1, eksi 2 normalde 2 1'den daha büyük ancak negatif olduğu için sıralamayı yönü de ters çeviriyoruz. Tekrar söylüyorum. Pozitifmiş gibi düşünüp sıralamayı ters çevirebiliriz. Sıralamayı ters çevirebiliriz. Bu bizim için önemli arkadaşlar. Eksi 3 mü eksi 10 mu? Normalde 10 daha büyük ama burada eksi 3 daha büyük. İkisi birbirine eşit. Eksi 6 eksi 12'den daha büyük. Eksi 10 eksi 11'den daha büyük. Eksi 999 eksi 1000'den daha büyük. Eksi 99 eksi 10. Normalde 99 daha büyüktü ama burada daha küçük olacak tabii ki. Eksi 3 de eksi 1'den küçük olacak. Sıralamada bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet, buradan 2-3 tane soru çözelim. İki basamaklı. Rakamları tekrarsız. En küçük negatif tam sayı. Şimdi rakamları tekrarsız en küçük dediği için en küçük normalde eksi 99'da ama tekrar etmeyeceği için eksi 98 diyeceğim. Yine sayı doğrusu çizerek hemen görebiliriz. En küçük dediği için eksi 99, eksi 98 çiziyorum. Tabii ki eksi 98'i kabul edeceğiz. Hemen alttaki soruya geçiyorum. Burada eksi 10 ile 10 arasındaki sayılar sorulduğu için eksi 10 ve 10 arasında diyor. Yani eksi 10'u dahil etmeyeceğim. Eksi 9 sayıyorum. Eksi 8, eksi 7. Devam ediyorum. Eksi 1, 0. Bakın bunu gösteriyorum ki özellikle şimdi bir şey söyleyeceğim. 1, 2, 3 nokta nokta 9'a da kadar 9 dahil. Şimdi 1'den 9'a kadar zaten 9 sayı var. Aynı şekilde bunun da 9 sayısı var. Ve bu da bir de bir tane de 0 var. Şimdi toplamda 9, 10, 19 tane sayı olacak. Şimdi neden böyle yaptım? Çünkü teker teker saymaya gerek yok. Eksi 9, eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1. Zaten 1'den 9'a kadar 9 tane sayı var. Aynı şekilde 0'dan sonra yine 1'den başlayıp 9'a kadar gideceğim için 9 tane de orada olacak. 0'ın kendisini de 1 olarak sayıyorum. Mesela başka bir örnek verseydik. Eksi 50 ile 0 arasında kaç sayı vardı? Şimdi burada 0 arasında dediği için 0 ve eksi 50'yi almayacağım. Eksi 49'dan eksi 48'e kadar geleceğim ve bir de burada eksi 1 yazacağım. Şimdi burada teker teker saymaya gerek yok. Zaten 1'den 49'a kadar 49 tane sayı olacak. Tabii eksi 1'den eksi 49 olduğu için biz burada pozitifmiş gibi düşünerek cevap veriyoruz.
Yine aynı şekilde eksi 10 ile 5 arasında deseydim. Şimdi bazı arkadaşlar bu ikisini çıkartıp işte 15 falan diyor. 10'dan 15'e falan diyor. Şimdi bakıyorum eksi 9 var. Doğru mu? Eksi 9, eksi 8, nokta nokta, eksi 1, 0 ayrıca sayacağım. 1, 2, 3, 4. Yani 4 tane burada. 1'den 9'a kadar 9 tane burada. 1 tane de burada olacak. Yani 9, 10 hepsini topladığımda 14 tane oldu. 15 tane olmadı. Yani böyle yazdığınızda daha iyi anlarsınız ne demek istediğimizi. İnşallah anlamışsınız arkadaşlar.